Şeytan müminlere arizdir. Elde ettiği kuvveti sıfırlatmak için müminlerin arkasındadır ve topladığı kuvveti israf eder, bir yere yaramaz. İbadet etmesi kolaydır. Abdest alırsın, iki rekat kılarsın, dört rekat kılarsın, on rekat kılarsın. Lakin müşkil olan nedir? Zor olan aldığın manevi gücü saklayabilmektir, zayi etmemektir mühim olan. E buradan alın, buradan zayi edersen el elde baş başta kalır. Zayi etmese kırk güne kadar uçmayan insan kalmaz. kırk güne kadar uçup durur o. O kuvveti zapt etse ama zayi ediyor. Zayi etti mi de hadi tekrar baştan başlayacak. E onun usulü var. Ne yapacağını. kırk günde bana bağlı olan ne kadar kadınlar varsa kırk günde hepsini Kabe'de namaz kıldırtırırım.
Elhamdülillah.
Hevessizdir. Kadın kısmı tezelden alır, hafiftir. Letaifleri, onların kalplerindeki kuvveti çalıştırması çok kolaydır. kırk gün halvet riyazata bindirdin mi? kırk birinci gün gözünü yum, Hacı Hanım aç!
Oh.
Kabe'nin önünde.
Elhamdülillah.
Açtı mı Hacı Hanım?
Elhamdülillah.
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 Kabe'nin önünde.
Elhamdülillah.
Gözünü yum, Hacı Engin aç!
Yuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Otomobillerin karşısında.
Olmaz.